Tertemiz Allah Dergâhı. Hazreti Mevlâna, Hazreti Muhammed'in yüzünü döndüğü her yerde Allah'ın cemalini gördüğünü buyurur. Bunun nedenini şöyle açıklar: Kimin canı heveslerden arınmışsa derhal tertemiz Allah dergâhını görür. Hazreti Muhammed bu ateşten, bu dumandan temizlendiğinden nereye yüzünü dönse orada Allah'ın cemalini gördü. Hazreti Muhammed okula gitmemişti. Dersler ve çeşitli ilimler okumamıştı. Hazreti Mevlâna der ki, Hazreti Ahmed'in gönlü Allah tarafından açılmış, nurlanmıştı. Onda kıyısı sonu olmayan bir süt kaynağı vardı. O niçin tulumda süt arasın? Onun denize bir yolu vardı. Kuyudan su çekmeye neden çalışsın? Kendinde olan bir şeyi dışarıda niçin arasın? Bütün insanlık alemine hürlük yolunu göstermek için gelmiş olan Hazreti Muhammed, bu görevi kendisinden başka yapacak tek bir kişi olarak Hazreti Ali'yi göstermişti. Kendisine ve Ali'ye Mevla adının söylenmesini istedi. Mevla'nın manası bizleri azat eden ve başkalarına kulluktan kurtaran kişidir. Hazreti Muhammed buyurur ki, ben kimin Mevlası ve dostu isem Ali de onun Mevlasıdır. İnsanlık alemine hakikatini bildirmeye ve insana kimliğini müjdelemeye gelen Hazreti Mustafa'nın ilmi sevgi ilmiydi. Müminler kardeştir nasihatiyle Medine'de birbirine düşman iki kabileyi birbirine kardeş etmişti. Adeta birbirlerinin kanına susamış olan bu iki kabile, Hazreti Mustafa'nın yol göstermesiyle kinlerini bırakmışlar, saflık nurlarıyla dolmuşlardı. Bu eski düşmanlar bağdaki üzümler gibi kardeş olmuşlardı. Hatta kardeşliği de bırakıp tek bir ten oldular. Üzümlerin suretleri ayrı gibi görünür, fakat sıktın mı hepsi tek bir üzüm suyu olur, aynı tadı verir. Kaside. Bir inciye yolum düştü. Denizler onun sevdasına kapılmışlardı. Onu dolunayla cilveleşirken gördüler de şaşırıp kaldılar. Bir su gördüm, ruh o suya aşık oldu. Onunla arınmak, onda safa bulmak diledi. O kirlilikleri temizlerdi ama ateş değildi. Aşkın öyle bir nuru vardır ki güneşte ona benzer bir nur yoktur. O nur aşıklara delil olur, kılavuz olur, onları yürütür. Sevgi gelini bir dolunaydır. Karanlıklarda parıl parıl parlar. Aşıkların kanları ona mahmurluk verir.
Sevgiyi elde etmek için dünyaya sırtımı döndüm. Bana kendi diyarımdan başka türlü aydınlandı, göründü. Aşk yolunda atlılar gördüm. Atları yaralanmıştı ama yollarında pek hızlı gidiyorlardı. Onlara böyle hızlı hızlı nereye gidiyorsunuz dedim. Sevgi diyarına gidiyoruz. Sevgi diyarından kaçan helak olur dediler. Buna tam bir delil, bir örnek istersen Tebriz denen şehre git. Orası tam ziyaret edilecek bir şehirdir. Aşk ehli o şehrin topraklarından kokular alır. Ruh için orada manevi süsler, zinetler vardır. Gider, karanlık bir gece gibi onun havasına girersin. Sonra neşelenmiş bir halde gündüz olursun, geri gelirsin. Divanı Kebir, Cilt beş, iki bin iki yüz yetmiş dört. Mevlana Celaleddin Rumi. Hasan dedemizin duası ve selamıyla. Kainatın nuru Hazreti Muhammed Efendimizin, Ehlibeyt Efendilerimizin, Yüce Pirimiz Hüdavendigar Mevlana'mızın, Piran Efendilerimizin selamları, feyizleri ve güzel keremleri bizleri sevenlerin ve bizleri izleyenlerin üzerine olsun. Allah sizleri hep güzel günlerde yaşatsın. Sevgiler, Allah'a emanet olun. Hu. Hasan Çıkar Dede.